Bahisle mücadele İçişleri Bakanlığı yasa dışı bahis ve kumara yönelik on bin ekiple sahaya çıktı. Onlarca kişi hakkında idari işlem yapılırken kumar makinalarına da el konuldu.
on beş binden fazla iş yeri, dört yüzden fazla dernek incelendi. Onlarca kişiye idari işlem yapılırken aranan şahıslar da yakalandı. Emniyet Genel Müdürlüğü, Sahil Güvenlik ve Jandarma Genel Komutanlıkları koordinesinde ülke genelinde on bin seksen ekip ve otuz üç bin dokuz yüz doksan üç personelin katılımıyla uygulama yapıldı. Yasa dışı bahis uygulamasında bir yasa dışı bahis oynatılan iş yerinde elli iki oynatan kişi hakkında adli işlem, yetmiş bir kişi hakkında idari işlem uygulandı. yirmi bir kişi gözaltına alınırken üç yüz otuz dört aranan şüpheli de yakalandı. Kumar uygulamasında on beş binden fazla iş yeri denetlendi ve dört yüz on beş dernekte inceleme yapıldı. on altı kişi gözaltına alındı. seksen kişi hakkında adli işlem yapılırken üç yüz seksen sekiz kişi hakkında da idari işlem uygulandı. on beş iş yeri ise kapatıldı. Denetimlerde ruhsatsız tabanca, kumar oyun makinesiyle uyuşturucu maddeler de ele geçirildi.